Her şey uzun zaman önce Asya kıtasının en doğusunda küçük bir koza ile başladı. Asırlarca ipekten bir yol ördü kıtalar arasına. Muhabbetle işledik bu uzun yolu. Varlıklarıyla bize umut verenlere güvendik. Binlerce gönüllümüz ile revân olduk bu yola. Tebessüm ve umutla kuvvetlendirdik. Gülüşmeleriyle dünyamıza renk katan çocukları. İftar sofralarında kocaman bir aile olduk. Kurbanın birleştirici gücüyle kuvvetlendirdik o kadim yolu. Bayramda gülümsemeyen birileri kalsa, oralarda bayram olmuş ne fayda diyerek ortak olduk sevinçlerine. En kara günlerimizde beraber sardık yaralarımızı. İyilikle ısıttık en soğuk günlerini. Bir damlayla dokunduk binlerce hayata. Çocuklar için her şeye değer dedik. Uzun mesafeler kat ettik. Çünkü biliyoruz ki onlar bu dünyanın minicik gözleri. Onlar yerkürenin yeni sahipleri. Teşekkürler.